Hadi bakalım, boşluk kalmasın, olur mu?
Dediğiniz gibi bugün reisimiz, büyük komutanımız Recep Tayyip Erdoğan inşallah Balıkesir'e geliyor. Tabii Dursunbey halkımız olarak biz her zaman için reisimizin arkasındayız. Bunu da gösteriyoruz. Bugün de tabii Dursunbey'de otobüs olarak ulaşım imkanlarımız biraz zayıf olduğu için Büyükşehir Belediye'mizden bir tren talep ettik. Sağ olsun 11 vagonlu trenimiz şu anda geldi. Gördüğünüz gibi trenlerimiz doldu. Kalan insanlarımızı da inşallah otobüslerle, minibüslerle Balıkesir'e götüreceğiz. Ben bu duyarlılığından ötürü öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ahmet Edip Uğur'a çok teşekkür ediyorum. İşte Dursunbey burada. Dursunbey her zaman reisin arkasında. Bugün binlerce insan, inşallah bizim 3000-3500 civarında düşünüyoruz. Binlerce insan bugün Balıkesir'e akın ediyor. İnşallah birazdan yola çıkacağız trenle. Balıkesir'de de inşallah tekrar toplu olarak tören alanına inşallah girişini yapacağız.
Ulaşım aracını sağlayan Edip Bey'imize çok teşekkür ederiz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Dursunbey Cumhurbaşkanı'na trenle olsun, minibüslerle, otobüslerle olsun yaklaşık 3000 kişi gidecek. Dursunbey görevini hem bugün hem de 16 Nisan'da büyük bir özveriyle yapıp referanduma güzel bir şekilde katılım sağlayacağız. Tekrardan teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sağ olasın. Eyvallah, sağ ol. Allah razı olsun, sağ ol. Eyvallah, sağ ol. İnmeyelim. Tren hemen yolculuk devam edecek.
Biz de ondan alırız.
Bunlar dayanır mı?
Teyze, teyze, ne yapıyor?
Abi ver.
Takip edin. Evet, bekleyelim. Bu taraf bekleyelim. Buradan böyle gideceğiz. Bekleyelim.
Evet! Dursun Bey ne diyor? Evet! Dursun Bey evet diyor. Arkadaşlar, Dursun Bey ne diyor? Evet! Dursun Bey ne diyor? Evet! Evet! Çok güzel, çok coşkulu bir yolculuktu. Bütün tren vagonları Dursun Bey evet diye inledi. Çok mutluyuz. Bize bu fırsatı tanıdığı için Sayın Belediye Başkanım Ramazan Bahçıvan'a da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bugün Recep Tayyip Erdoğan günü Balıkesir için. Dursun Bey de Balıkesir'in kalesi olduğu için hep beraber Dursun Bey olarak evet demeye geldik. Cumhurbaşkanımızın yanında olduğumuzu göstermeye geldik.
Evet, oyumuz evet, sonuna kadar varız. Cumhurbaşkanı arkasındayız. Hiç korkmasın. Allah'ın izniyle evet. Çok seviyoruz. Allah'ın izniyle evet. Çok seviyoruz. Oyumuz evet.
Kararımız evet, oyumuz evet.
Evet.
Ulaşımımızı tren vasıtası, Büyükşehir Belediye Başkanımız tahsis ettiği trenle ulaşımımızı ve konvoy halinde araçlarımızla beraber geldik.
Birkaç günden beri televizyonda izliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Balıkesir'e gelecekmiş dediler. Sevindik. Bütün Dursunbeyli ahali trene bindik. Ziyaretine geldik. Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Vatanımız, milletimiz için evet, evet, evet. Daima evet. Her gün evet.
Klima var mı başkanım?